Öğretilebilir insan kimdir? Siz öğretilebilir bir insan mısınız? Öğretilebilir olmak, ne kadar çok şey bilirsem bileyim mutlaka bilmediklerim var. Öğreneceklerim var, öğrenmem gereken şeyler var kafası ve anlayışı. Sürekli öğrenen, öğrenmeye açık, öğrendikçe cahilliğini, hiçbir şey bilmediğinin farkına varan insan. Yani bu insanlar ben zaten olmuşum, deryayım ben ya. Ben zaten her şeyi biliyorum. Varsa öğrenmek istediğin sen gel bana sor demiyorlar. Ve şu anda en çok aranan bu tip insanlar. Bakın bakalım siz bu tip bir insan mısınız? Acaba siz öğretilebilir bir insan mısınız? Sizler için harika bir test hazırladım. Soruları hemen veriyorum. bir. Başka insanların fikirlerine açık mıyım? Şimdi başka insanlardan gelen fikirleri ne kadar dinliyorsunuz? Önemsiyorsunuz? Acaba deyip onu hayatıma nasıl uygulayabilirim gözüyle bakabiliyor musunuz? Eğer bu varsa birinci maddeyi geçtiniz. İki. Konuşmaktan çok dinliyor muyum? Eğer konuşmaya ve anlatmaya meraklıysanız ben zaten her şeyi biliyorum, insanlar benden istifade etsin kafasındasınız. Ama öğrenmeye açıksanız dinlemeye açıksınız. Ve yenilikler, değişik gelen şeyleri dinliyor musunuz, dinlemiyor musunuz? Dinlemeye mi yatkınsınız, anlatmaya mı yatkınsınız? Eğer konuşmaktan çok dinlemeye daha yatkınsanız öğrenebilir bir insansınız. İkinci soruyu da geçtiniz. Üç. Yeni bilgiler eşliğinde bana gelen o bilgilerle beraber fikirlerimi değiştirmeye yatkın mıyım? Yeni şeyler öğrendim. Ben doğru biliyordum ya da öyle biliyordum. Ama yeni gelen fikirlerle, bilgilerle beraber Allah Allah benim bildiğim gibi değilmiş. O zaman eski bilgi ve fikirlerimi bırakıp yeni fikri kabullenebiliyor muyum? Eğer bunu yapabiliyorsanız üçü de geçtiniz. Dört. Hatalı olduğumda bunu kabul edebiliyor muyum? Hatanı söylediklerinde ya da sen kendin hatanı gördüğünde burada ben hatalıymışım. Hem başkasına itiraf etme hem de kendi içinde kendine bunu itiraf etme. Bunu yapabiliyor musun? Eğer hatanı kabul edebiliyorsan, hatanı görüp hatandan ders alan ve hatanı düzelten insansın. Bu bir kalite. Demek ki dört de var sende.
beş. Harekete geçmeden önce gözlem yapıyor muyum? Çevremdeki her şeyi adım atmadan önce değerlendirme. Benim zaten düşüncelerim var, benim zaten bilgilerim bana yeter deyip hemen karar vermeme. Daha geniş çerçeveden hayatı gözlemleyerek kararlar verme. Eğer bunu da yapıyorsan sende beş de var. altı. Bilgisizliğimi gösterecek olsa bile soru sormaya ne kadar istekliyim. Burada ne var? Öğrenme isteği. Bilmiyorum, soruyorum. Millet ne derse desin. Önemli olan milletin ne dediği değil, benim öğrenmem ya. Öğrenme isteği, rezil olma isteğinin daha üstünde olan insanlar. Zor bir şey. Bak rezil olursun, boş ver sorma sen diyen o iç sesini susturabilme. Bu var mı yok mu? yedi. İşleri daha önce yapmadığım yöntemlerle yapmaya ne kadar açığım? Yaptığım şekilde yapmaya devam ederken farklı bir şey var. Bir de böyle deneyeyim bakalım diyebiliyor musun? Farklı yöntemler deneme cesareti sende var mı yok mu? Varsa öğretilebilir bir insansın. sekiz. Yönlendirme istemeye razıyım. Yani birileri çok rahat bana nasihatta bulunabilir, şöyle yapman lazım diyebilir ve bunu dedikleri zaman ben dinlerim. Daha iyi olacaksa beni çok rahat yönlendirebilirler. Ben buna elimden geldiği kadar uyarım kardeşim diyebiliyor musun? Ben yönlendirme kabul etmem. Ben zaten her şeyi biliyorum. Kafasındaysan kaybedersin. Ama yönlendirmelere açıksan öğretilebilir bir insansın. dokuz. Eleştirildiğimde savunmaya mı geçiyorum? Yoksa radarlarımı açıp gerçekten hatam ne, eksiğim ne, ben bunu nasıl giderebilirim diye dinliyor muyum? Yapıcı her eleştiri hediyedir. Amerika'da bir firma eleştiri getiren çalışanlarına ödül veriyor ya. Neden? Bizim daha iyiye gitmemizi sağlıyor. Bu gözle bakın. Yeni, farklı, değişik, daha iyi neler yapabiliriz? Eleştirin. Ama suçlama değil bakın. Kuru kuru eleştiri değil. Yerine alternatif göstererek yapılan eleştiri. Arkadaşlar eğer yukarıdaki sorulara evet ağırlıklı cevaplar verdiyseniz siz öğretilebilir bir insansınız. Firmalar, şirketler sizin gibi insanları istiyorlar. Uyum sağlayan, yeniliği öğrenen, değişime açık olan insanlar. Dünya değişiyor ve hızla bunlar değişime adapte oluyor.
Yoksa değişime direnen insanlar, diğerleri. Onun için burada eğer hayırlarınız varsa o hayırlarınızı gözden geçirin ve niye hayır bunu tespit edin ve bundan kurtulmaya çalışın. Yoksa herkes sizi nasıl görür biliyor musunuz? Değişime kapalı, yeniliğe kapalı, at gözlüğü takmış, hiçbir şeyi dinlemeyen, görmeyen dinozorlar olarak nitelendirilirsiniz. Bak benden söylemesi. Hızla değişen bir dünyada bizim de değişime açık olmamız lazım. Doğru mu değil mi? Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. Katıl butonumu aktifleştirdim. Kanalıma katkı sağlamak isteyenler sağlayabilirler. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.